İnancın yücelliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi. Daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü, aşkın yüzü oluncaya dek.
Peki e, çeşitli ülkelere davet edildi dedin galiba.
Evet.
E, festivallere ödül almaya.
Ödül alma bin dokuz yüz doksan altı yılında sadece resmi davet şiir festivalinde oraya gidiyor.
Hı hı.
Orada Türkiye'yi temsil ediyor. Yani Adnan Yücel'e tutkumun en büyük etken, etkenlerinden birisi de sadece şiir yazmamıştır. Kavgada, eylemde, sanatta, edebiyatta, platformda bulunduğu her yerde cidden yazdığı gibi yaşamış bir insandır. Dağ göğsünde bir kaya diliyle suskun. Güneşte kavrulan bir kum tanesi. Çatlayan dudaklarım oluyor her gece. Yağmura suskun, yaşamaya suskun. Haykırabilsem.